Hello. Arkadaşımla dünyanın en normal kahvesini içmek için kıta değiştireceğim. Sizinle falan hazırlanayım dedim. Ne kadar tatlıyım, değil mi? Ay zorla kendimi övdürüyorum bir de. Beğendim kendimi, ne var? İnsan kendini beğenmeyecek, kimi beğenecek? Siz bu odayı en son çok tozlu bir haliyle gördünüz. Şu anda farklı değil. <laughs> En azından yerlerde öyle toz öbekleri yok. Geçen ay falan süpürmüştüm. <laughs> Yok o kadar değil ya. İki hafta, üç hafta mı oluyor? Yine dört hafta etti işte. Hava çok soğuk diyor herkes. Ben hiç üşümüyorum. Bu kısa kolluyla geldim. Bursa'dan geldim bugün bu arada. Ailemin yanındaydım. Bu dolap bana çok küçük geliyor arkadaşlar. Benim evimde bir tane cinli oda vardı. Hatırlar mısınız bilmem. Ben o cinli odaya da <laughs> eşyalarımı koymaya başladım. O yüzden şimdi oraya bir gideceğiz. Çarpılmadan. Burayı biz çamaşır odası olarak kullanıyoruz. Şimdi size çamaşırlarımı göstermeyeceğim tabii ki ama her zaman çok güzel kokuyor. Bakın burada da sureler. <laughs> Ya bu dolaba ben beğenmediğim şeyleri koyuyordum zaten. Hiç güzel bir şey yokmuş. Burada hmm, şu kazak var ama ben kazak giyecek şu an üşümeyi yakalayamadım. Bugün saçım aşırı kötü. Arzuma desem kanka saçım çok kötü olduğu için çıkmasak mı acaba? Bence anlayışla karşılayabilir. Arzumla buluşacağız bu arada. Şimdi çok kısa bir cilt bakımı yapıyoruz. Bu sümüklü böcek özünden sürdüm. Şu kremi kullanıyorum arkadaşlar. Adı da olay zaten. Olay bir krem. Yani o kadar iyi ki. Şimdi anlatmakla uğraşamayacağım çok iyi olduğunu. Yani mekanizmasını size açıklayamam. Ama iyi. Ama T R'de yok sanırım. Ben Amerika'dan aldım. Hollanda'da da vardı. Güneş kremim de bu. Sıkmak çok rahat oluyor. Saçıma sıkmasaydım keşke. Bakın her yerinize böyle çok rahat sürebiliyorsunuz. Cildinizin görünen her yerine güneş kremlenmeli. Dertten kederden kurtulamazsın. Cildim bu aralar bayağı iyi. Maşallah. Ne giyeceğim? Kanka karar veremedim de ben gelmiyorum. Bu arada literally kıta değiştireceğim. Evet, benim evimden kıta değiştirmek çok zor bir şey değil. Yani yarım saat falan sürüyor ama kıta değiştireceğim yani. Kahve içmek için. Bacınla içilen kahve için ülke değiştiririm. Ne kıtası? Ay hayır. Kıta daha önemli bir şey. Ne değiştiririm? Gezegen değiştiririm ya. Şimdi arkadaşlar. Valla altımdaki pantolon güzel. Hiç size göstereyim mi? Hayır göstereyim neyse. Şöyle bir kargo. kırk yıl düşündükten sonra yaptığım o kombin. Bu süveti giydim. Güneydoğu Anadolu projesi. Simsiyahım bak. Bir üstüme bunu giyeceğim. Çantam da bu. Böyle. Bence güzel kombin oldu. Altıma da mor ayakkabılarımı giyeceğim. Çıkalım. Bu arkadaşınız toplu taşımalara binecek, sürünecek. Neyse ki yarın ehliyet dersim var. Bu çileden kurtulur muyum? Araba alabilir miyim? Bilinmez ama ay, alnım Wi-Fi ağı gibi bu arada. Arabadan önce bir botoks çarpmış. Kankama söylediğim saatten yarım saat daha geç çıkıyorum. Ben arzumun bunlara olgunlukla karşılayabileceğini düşünüyorum. Kulaklığımı unuttum.
<laughs> Yol kahır oldu. Kahır, kahır. Çek, bebeksi tenimi çek. Dostum düşmanım görsün çek. Bacım geldi. Saçlarını göster.
Çok.
Arkadaşlar işte Tolga kuaförü tercih etmedi. Başına gelenler bu oldu.
Bir kere Tolga kuaföre yaptırmıştım ama iki paket boyayı saçıma yediremem, yettirememişti. Tolga kuaför.
O da senin saçının kusuru.
Ne alaka abi? Ben hep iki tane yetiriyorum. Sana gelince dibimi boyadı ve paket bitti.
Ben arkadaşlar malzemeden kısmıyorum.
Neyse yeni bir şey aldım. Bunu gösterebiliyoruz mu?
Göster ne olacak?
Ha bir de sana hediye getirdim yine.
Ay ne kadar güzel bu.
Yani sen tahmin et. Lise diyeyim.
Lise mi?
Lise diyeyim sen anla. Geçen de getirmiştim ben lise.
Eskepen falan mı getireceksin?
Hayır.
Ne getirdin? Ya çok mutluyum. Ben de sana şey getirmiştim. Şu an sağlıklı bir şey. Neyse arkadaşlar.
Bir de krem getirdim.
Ben çanta bile getiririm. Bu ne lan?
Bunu burada içemiyorum değil mi? Bu bayağı kötü.
Ne olacak?
Senin bir tane şeyini hocan yorum yapmış ya, A B C öksürme şeyini, şok oldum ona.
Evet.
Çok gergin yani, gerildim senin yerine, evet.
Çok gereksiz bir samimiyete ulaştık hocamla. Canım hocam. Neyse şimdi ben ders çalışacağım. Arzum Sims mi oynayacağım?
İlk önce farmakoloji şeyi yapmam gerekiyor.
Ay iyi bari.
Sunumu.
Direkt Sims oynasaydım çok moralim bozulurdu.
Diüretik. Oynayacağım ama bir noktada.
Ben de oynarım.
Kendini alıştır yani.
Bazı ay ne kadar güzel.
Bunu da kendime yeni aldım. Mars benimkini yemişti çünkü.
Aa doğru. Bu kargosu ulaşamayan. Neyse dostlar biz e, işe koyulacağız şimdi.
That's in business. Actually always in business.
Çok iyi çıkıyor. Dedikodu molası. Şu an sizi bile çekiştiriyor olabiliriz.
Yok be bir şey değil. Yanımızda utanma götürsün.
Ya. <laughs> Ay çok salaklar. İnsanlar ne kadar salak. Bir biz akıllıyız bence.
Çocuk çocuk dedi ki beş dakika iş görüşmesi yapacağım, kız on olmasın diyor. Tapusunu al çocuğun ya.
Nasip eder mi Allah?
Allah da korusun bu arada.
Böyle bir ilişki nasip eder mi?
Ya etmez umarım. Travmatize oldum.
Sanki kendisi yapmıyor.
Elim kolum titriyor. Yapmıyorum yuh. Yuh sen de.
Yo. Ne beş üç dakikada tutuyor.
<laughs> On çok.
Burada bir tane birinin telefonu var. Mesajları okuyacağım. Ben de çok büyük mesaj okuma hastalığı başladı kanka. Mesela bir yanında telefon açıyor ya, gözüm direkt şöyle. Okuyorum. Hello dostlarım, geri eve geldim. Bugün hematolojiden kaç slide yaptım ya? Yine bayağı yaptım aslında ama kafede çalıştığımız tabii ki çok verimli olmadı. Yani bu bir gerçektir. Kanka hadi ders çalışalım dersin ama evde çalışabileceğinden veya kütüphanede çalışabileceğinden daha az çalışırsın. Ama en azından bunalmayarak çalışırsın. Az olur. Yine iki ders yaptım. İki tane hematoloji dersi yaptım. İyi ya, fena değil. O kadar saatte daha fazla da yapabilirdim. Neyse bu kadar ufak şeylerin detayına girmiyoruz. Mental sağlığımızı koruyoruz. Çünkü dördüncü sınıf arkadaşlar çok zor. Çok klinik. Yani sürekli hastalık, onun ilacı, onun tanısı, onun testi falan derken inanılmaz bir bilgi yüklemesi var.
Ben şu an pediatri stajı alıyorum. En konu ağırlığı olan bu diyebilirim, bu staj diyebilirim. Bundan sonra sanırım dahiliye iç hastalıkları alacağız. Şu anlık güzel gidiyor. Bir de haftanın iki üç günü falan böyle hastanede takılıyoruz full. O da keyifli oluyor yani. Gerçek hastaların üzerine görüyorsun. Doktorları izliyorsun. Bir, yani bir nevi stimülasyon, ay stimülasyon değil ya. Neydi onun adı? Doğrusunu unuttum. Simülasyon oluyor. Var olan vaktimi ders çalışmaya ayırıyorum. Olabildiğince de sosyal kalmaya çalışıyorum ama kalamıyorum da yani doğru düzgün bir şey yapmıyoruz. Max kahve içmeye çıkabiliyorum arkadaşlarımla. Onda da gördüğünüz yani yine ders çalıştık mesela bugün. Yarın sabah ehliyet dersim var. Araba süreceğim. When it Tokyo, when the finish Tokyo. Drift atacağım. Maksimum otuz beş hızla gidebiliyorum. Basasım geliyor ama gidemiyorsun böyle. Çünkü yavaş gitmen lazım ve bütün sinyalleri, bütün kurallara uyman lazım. Çok sıkıcı. Benim de tripler ama iki arabayı sürmeyi öğrendik diye. Neyse işte bu hafta sonu e, onun sınavı var. Ehliyet sınavım. yirmi güne kadar da hatta on dokuz gün falan da kalmış olabilir. Kendi, kendi sınavım var. Kendi sınavım var. Artık sınavlarımız sözlüğüyle beraber oluyor. yüzde altmışı yazılı normal test sınavımız. yüzde kırkını da sözlünün puanı oluşturuyor. Ve sözlü çok gergin bir şey. Böyle bir soru havuzu var. İşte elli tane falan soru hazırlıyor hocalar. Onlardan rastgele bir tane çekiyorsun. Şansına ne gelirse. Yani çalışmadığın bir yerden gelirse sıçtın kanka, sıfır alıyorsun. Mesela sana vaka veriyor. İlk soruda tanıyı koyman gerekiyor. İkinci soruda da tedaviyi sordu diyelim. İlk soruyu sen cevaplamadan, tanıyı vermeden ikinci soruyu göremiyorsun zaten ve sıfır alıyorsun. <laughs> Allah korusun. Allah korusun. Çok anmayalım evin içinde. Lütfen evlerden ırak. Gergoluk var yani. Bizden ne istiyorlar bu kadar bilmiyorum ya. Abartmayın arkadaşlar. Yani açar bakarım internetten. Anlatın bana, bakın <laughs> anlatın hastalığınızı, semptomlarınızı, her şey. Ben internetten araştırırım. Size de gerekli ilacı da oradan bulurum. Çıkar herhalde ya. Wikipedia'dan falan <laughs> bakarız. Dozlarını da ayarlarsınız kafanıza göre, yazıyordur ya talimatlarda. Dikkatli olun. Siz de hasta olmayı verin ya. Ay zaten geçen de hocalar bizden şey yapmamızı istiyor. Bu staj boyunca iki tane hasta bulacağız. Onun detaylı hikayesini yazacağız. Hikaye dediğim de hani medikal hikaye. Hani hangi hastalıkları geçirdi, hangi tanıları aldı, hangi ilaçları kullandı, alerjileri, şu bu. Her şeyi istiyorlar yani. Neyse ben öyle buldum birileri, <laughs> tamam mı, hastanede. Çok karambole gidiyorum ama. Ben kadının soru yağmurunu tuttum. Bu var mı? Şu var mı? Hastanın ismi ne? Bahar mı? Öncü mü? Kürtaj mı oldu? Böyleyim resmen. Hikaye aldım. Yine eksik yerlerim kalmış. Onu nasıl tamamlayacağım bilmiyorum. Allah da benim yardımcım olsun. Ya bak, birinci sınıf çok kolaydı. İkinci sınıf bir tık zordu. Üçüncü sınıf kolaydı bence.
dört zor. Overall en zorlayan şu an dört. Bence beşten de zordur dört. altıda zaten internüz, bir şey yaptığımız yok. dörtte öğrendin öğrendin abi. En baba stajlar bu sene var. Pediatri, kadın doğum, genel cerrahi, dahiliye. Zaten ne kaldı tıpta? <laughs> Ya var tabii de hani diğerleri çok böyle spesifik, dermatoloji mesela. Anladın mı? Bilmesen de olur <laughs> bence. Aa, ama geçen de e, kolumda bir şey çıktı böyle. Büyük de çıktı bayağı. Bir rahatsızlık yaşadım. Direkt kendime tanı koydum. Gittim eczaneden ilacımı aldım. Biliyorum işte. Burada böyle salak şov yapıyor olabilirim ama bizim de var bir şeylerimiz. <clears throat> Götüm kalktı. Şimdi ben iki tane slide yapayım. Ondan sonra yatayım uyuyayım yine. Ha bu arada bizim slaytlar hala İngilizce. Biz dersleri İngilizce işliyoruz. Güzel ama İngilizce yani. Ben anlamadım. Remziye teyze karşıma gelecek. Ben diyeceğim ki "Hey Missus Remziye, please, your problem is lymphoblastic leukemia." <laughs> Bunu mu bekliyorsunuz benden? Yani anlatın Türkçe işte. Neyse, daha fazla overshare yapmayacağım ya. Daha anlatacağım şeyler vardı da sonra anlatırım. Ay ne diyeceğim size? Ben kendimi Karslı zannediyordum. Tamam, ben aslında Ardahanlıymışım. Babamın doğduğu ilçe Posof eskiden Kars'a bağlıydı. Ve babam da diyordu ki ben Karslıyım. Ben de okey, o zaman benim kütük kütük mü oluyor? Odun mu oluyordu? O Kars. Abi ne, ne olsa beğenirsiniz. Posof il değiştirmiş. Neden? Yani <laughs> pardon ama niye? Durup dururken. Ya zaten coğrafik bir parçasın sen. Ne yapıyorsun? Kıçını kaldırıp yer mi değiştiriyorsun da il değiştirmiş bulunuyor? Ardahan'a geçmiş arkadaş. Artık Ardahanlıyım. Mecbur. Hayır ya, ben Karslı olacağım. Kars'ın ismi güzel. Kars, arabalar. Bilmiyorum. Artık Ardahanlıyım. Ardahan'ın ismi güzel değil. Çok uzun ayrıca. Ama biri sorduğunda zaten ben Bursalıyım diyorum. Çünkü Bursa'da doğdum büyüdüm. Baba, bana ne ya babamın doğduğu yerden? Çok saçma. Ne alaka? Gitmedim bile hiç oralara. İstanbul'dan max en uzaklaştığım yer Ankara. Ankara'yı çok severim. Başkent. O kadar New York'a gittim. Los Angeles'a gittim. San Diego'ya gittim. Las Vegas'a gittim. Amerika'yı gezdim, bitirdim. Avrupaları gezdim. Hiç, hiçbirinden vlog yok. Aa, Boston'dan vlog attım bu arada, gidin izleyin. Hiçbirinden vlog yok. Ben şu otturu boktan kahve içip ders <laughs> çalıştığım günü çektim. Öyle de bir vloggerım. Ya biraz ders çalışın ya. Siz de aa, hep gezmek gezmek vlog istiyorsunuz. Olmaz öyle. Azıcık ders çalışın. Ay bir de <laughs> çok komik bir şey oldu. Abi beni bugün okuldan aradılar, tamam mı? Dekanlıktan. Ben de şey oldum. Ay bir şey mi yaptım acaba? <laughs> Dediler ki bir tane profesör geliyormuş Stanford Üniversitesi'nden. Çok değerli birisi bu arada. Ne var bilmiyorum. Toplantı bir şey var. Ee, okuldan otuz kişi seçmişler. <laughs> Onlardan biri de ben.
Seçtiğiniz kişiye bak. Seçilmiş kişi. Ay kapıdan ses mi geldi? Tövbe estağfurullah. Bismillahirrahmanirrahim. Bu gece tek kalacağım. Ev arkadaşım da yok. Korkutmayın beni. Zaten odadan böyle bakmayarak geçeceğim. Çok korkuyorum. Ne anlatıyordum ben be? Ha. Gene unuttum. Neydi be? Ha, Stanford dur. Beni seçmişler. O, okuldan otuz kişi seçmişler. Ortalamayla falan fistan dedi. Benim ortalamam yüksek de biraz. <laughs> Yani seçe seçe bunu bu ucubeyi mi seçtiniz? <laughs> Sizi rezil edeceğim. Mal mal hareketler yapacağım. Uuu falan yapacağım hocaya. <laughs> O toplantı gibi bir şeye katılacağız. Biz. <laughs> Ben. <laughs> Ne giyeceğim? Güzel giyinmek lazım şimdi. O pijamayla gideyim de rezil olsunlar. Benim bu saçım böyle Koç burcu simgesine benzemeye başladı şu sıralar. Bu benim çok sinirimi bozuyor ama düzelmiyor daha. Kestireyim bari ya. Bilimsel toplantı demişken <laughs> yine aklıma bir şey geldi. Durun, sıra sıra patlatıyorum esprileri ama bu gece. <laughs> Geçen, geçen dediğimde iki sene oldu. <laughs> Fransa'da ben staj yapıyordum ya. Şeyde, laboratuvarda staj yapıyordum. İşte profesörler var, doçentler var, doktorlar var. Haftalık bir toplantı oluyor, tamam mı? Herkes de orada sunum yapıyor. O haftada sıra bana geldi. <laughs> Ay zaten millet hazırlamış yirmi beş otuz sayfalık sunumlar. O hafta neler yaptık? Bu hafta yaptıklarım. Insta'ya dump gibi hazırlıyorlar. Yaptıkları deneylerin fotoğraflarını falan, tamam mı? Ben hazırladım iki sayfa. <laughs> Benimki iki sayfa tuttu, tamam mı? Hay Allah ya biraz kısa oldu diyorum. <laughs> Millet işe bakmıyorum, otuz sekiz sayfa deney yapmış, tamam mı? Ben iki sayfa hazırladım zaten rezilim. Bir de herkes oraya not defteri falan götürüyor, tamam mı? Not alıyorlar. Neyi alıyorlar ben de bilmiyorum. Sanki ne anlıyorsunuz ki? Ben hiçbir şey anlamıyordum valla. Çıkıyorlar oraya bir şeyler anlatıyorlar anlatıyorlar. Ben şeyim. Milleti izliyorum. Bugün bu ne giymiş? Arada telefona bakıyorum. Güya not tutuyorum. Şey çizmişim oraya. Ev çizmişim. Bacasından duman tutuyor falan böyle. Araba çizmiş. <laughs> Rezalet, tamam mı? Neyse. Sonra <laughs> benim supervisor'ım var. <laughs> Durun ya anlatacağım. Toplantı bitti. Not defterimi ben de kapıyorum kimse görmesin diye. Çünkü hiçbir not yok. İçinde çizim yapmışım. Aldı bir anda elimden defterimi. O da yani mahremi vardır insanın, olabilir. Defterimde olabilir yani. Aa, ne not aldım bakayım dedi. <laughs> Oldu falan, açtı bir anda sayfayı, gördü, güldü. <laughs> Neyse ki genç ve kafa biriydi. Laf etmedi yani. Neyse yine başladım overshare'e ya. Hadi herkes işine gücüne arkadaş. Videoyu beğenin, abone olun. Yorum atın. Sizi seviyorum.